Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking oynayacağız. Gördüğünüz gibi bayağıdır Car Parking oynamıyordum ben, çünkü sebebi ödevimi yapıyordum. Okullar bittiği için. O, şimdi Car Parking'de bayağıdır oynamıyorum. O yüzden bayağı bir kastım. Bir yandan ödev yapıyordum, bir yandan da Car Parking'de para kasıyordum. Yani bayağı zengin oldum. Dum için bugün sizlerle Car Parking'de Car Parking'de uzun bir yolculuk yapacağız. G altmış üç ile tabii ki de G altmış üçü de burada alalım. Bu kamerayı nereye koyayım? Şurada koyayım. Başlıyoruz. Buradan niye geliyorum ben? Buradan şimdi uzun bir yolculuk yaparak buradan normal haritaya gideceğiz. Açıldığına göre koşalım hemen G altmış üçe doğru. G altmış üçe atlayalım. Ben yanlış koltuğa binmişim. Hı. Şimdi konumdan bakarak gideceğim. Haritayı bayağı uzaklaştırdığımızda burada bir tane daha harita var. Ben bu haritaya geleceğim o yüzden. Tam haritanın ortasını işaretleyemeyeceğiz. Buraya gelelim yani. Heh. Yolculuk başlıyor. G altmış üç ile. G altmış üçün içini göstereyim. Heh. G altmış üçün içi böyle. Böyle gideceğiz. Haydi başlayalım. Niye gitmiyor bu? Hı. Bu niye böyle gidiyor? Neyse, mecbur böyle idare edeceğiz. Dur bir.
Tezkere aldım, yanlış yola girmiş. Keşke dümdüz gitsek ya. Ama yolun çoğu yeri dönüşlü olduğu için. Bu uzun yola alışık mı bu araba acaba ya? Araba çünkü yirmi beşten fazla gitmiyor. Bugatti'yi mi alsak ne etsek? Bu araba uzun yola alışık de. Ama sahibi demişti ki aldığında bu uzun yola alışık. Arkadaşlar geldim şimdi. Çünkü G altmış üç bizi yolda bıraktı. Ben böyle yirmi beşe gidiyorum, birden durdu arabaya, gaza basıyorum gitmiyor. O yüzden ben de mecbur hangi arabaya gitsem karar veriyorum. Hangi arabaya gideceğim diye karar veriyorum. Burada şu jip var. Bu jip acaba, bu jiple gideceğiz mecbur. Bu jipin ismini de bilmiyorum. Şimdi buradan yolculuğumuz bayağı uzun sürecek. Yaklaşık bir saat falan sürebilir arkadaşlar. O yüzden hey kanki abone like atmayı unutma. Hadi kaçtım ben. Ne? O ses neydi? Biz benim arabama vurdular. Oh, bir şey olmamış. Arabama vurdular diye korktum ha. Oy. Uç lan. Jetpack yap. <laughs> Çok hızlı gidiyor. <laughs> Baba niye böyle? Normal mi böyle gitmesi? Bence normal değil yani. Havalimanı var. Havalimanından gideceğim. Buradan benzinliğe işaretleyeceğim. Çünkü yolda benzin azalabilir. Benzinlikten devam ederiz. Böyle işaretledik. Biliyordum zaten yanlış yola girdiğimizi. Aa!
Baba niye böyle ya? Satsam mı baba ne etsem ya? Babayı motoruna şeyi fullledim ya ondan. Canavar bir tane bir şey yapmışım ben. Yakup canavar jipleri üretilmiştir. Vey! Jip niye böyle? Jip tamam geçti, tamam geçti, tamam tamam. Aa, Arkadaşlar Car Parking videosu daha çok gelmesini istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. Ay bismillah, kazamız mübarek olsun. Vın tu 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 pat. Aa! Tu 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 pat deyince böyle oluyormuş. <laughs> Vın tu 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 vın tu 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 tu. İska iska di iska iska di. Arkadaşlar mister Beast Menes Patron yazın. E o o o takla. Babayı da bıraksa olmaz ya. Mecbur. Sonra video çok uzun olur. Şu arabayı bırak. Hmm. Hmm. Haydi gidelim yallah şoför yallah, yolda durma. Hiç ya durma. Yallah şoför yallah. Nasıl bir durayım, arabanın içinden sileceğim. İçi niye böyle lan? İçinden gıcık kaptım ben, içten silmeyeceğim. Heh. Baba şu an ağır sallı, camdan göre anlaşılır zaten. Yallah şoför yallah. Araba dans ede ede gidiyor. Dans eden araba üretilmiştir. Aa, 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 dans et, kop kop kop. Bak ben direksiyon dokunmuyorum. Kendisi gidiyor. Öleceğim. Dans ede. Aa. Bu yolculuk herhalde kazayla geçecek diye. Ah ah ah.
Aa, hava niye sislendi? Hava niye bu kadar sisli oldu lan? Hava biraz sislendi. Bu tıra çarptık ya. Bir toparlarsak iyi olur. Oh. Hop. Arabaya bir de benzin al. Benzin bayağı azalmış baksana. Çüş, bu ne la? Havaya verdiğimiz hasara bak. Toyota falan kalmamış yani. Toyota falan yok. Toyota Jeep'i yok olmuş. Hadi hala dolmadın mı? Kesin var ya iki yüz on T L'den aşağı tutmaz bu. Bu Jeep bir de çok çok benzin biraz fazla söylemişiz. Jeep biraz fazla yemiş. Bu Jeep bayağı fazla yedi ya. Şimdi Jeep, Jeep'i nerede yaptıracağız? Bu Jeep de çok şey ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar mı olsun, ne düşünüyorsun? Şu an video uzun oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Cansınız, seviliyorsunuz.